يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine takav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike cealnakum ummeten vasatan litekunu şuhedâ alen nâsi ve yekûne'r rasûlü aleykum şehîdâ. Sadakallahul azim. Kıymetli cemaat, İnşallah bugünün anlam ve önemine binaen şahitlik ve şehitlik konusu üzerinde Kur'an'dan ayetlerle ve Peygamberimizin hadisleriyle konuya ışık tutmaya çalışacağız. Evvela şehitliği iyi anlamak için şahitlik kavramını, şahitliğin ne manaya geldiğini iyi anlamak gerekir. Şahitlik daha çok insanın hayattayken ortaya koymuş olduğu bir modeldir aslında. Şahit olmak, imana şahit olmak, hayata şahit olmak, hatta hepsinden de önemlisi kişinin Allah'ın uluhiyetine karşı yapmış olduğu bir şahitliği ifade eder aslında. Bir kişi şahit gibi yaşarsa bundan kastımız nedir peki? Bundan kastımız dünyanın zevklerine, dünyanın istek ve arzularına, ihtiraslarına karşı istikametini korur bir şekilde bir insan yaşarsa buna şahit olarak yaşamak deriz. İşte Allah Azze ve Celle e, hutbenin de baş, başında okumuş olduğum ayette bizim ümmetimizin tüm insanlara şahit olduğunu, örnek olduğunu, model olduğunu ve peygamberin de bizlere bu şekilde şahit, model ve örnek olduğunu vurgulamıştır. Dolayısıyla şunu net bir şekilde ortaya koyabiliriz ki şehitliğin olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi şahit olabilmektir. Yani yaşarken, hayattayken Allah'ın bak dediği yerden, gör dediği yerden, şahit ol dediği yerden meselelere bakıp o şekilde yaşarsa bir Müslüman, işte bu şehadete en azından bir adım atmış olur. Şehitlik dediğimiz kavram ise Belki bugün bildiğimiz manada Allah yolunda öldürülenlere Kur'an-ı Kerim tam manasıyla şehit kavramını kullanmaz. Bu daha çok hadis, hadis-i şeriflerde geçer. Fakat şehit kavramını iyi, iyi incelediğimizde şunu net bir şekilde görebiliriz ki kişi e, her türlü batıl davanın, her türlü belki yanlış bir yolun, bir mevki makam uğruna ve hiç olmayacak bir sebep uğruna ölebildiği bu günümüz dünyasında kişinin aslında en değerli, en şerefli ölümü seçmesidir. Çünkü insanlar yaşam boyunca herkes kendisine bir dava edinir, bir fikir edinir, bir düşünce edinir. Zaten bir düşünceden, bir fikirden, davadan yoksun bir insanın insanlığından bile bahsetmek mümkün değildir. Zira insan düşünmekle malum bir varlıktır. Düşünen, üreten, ortaya bir şeyler koyabilen, bir dava koyabilen insandır. Dolayısıyla davaların arasından İslam davasını seçmek işte bu en büyük şereftir. Zira Allah Azze ve Celle diğer bütün fikir, düşüncelerin hepsini suyun üzerindeki köpük misaline benzetir Ra'd suresinde. O bütün davaları batıl ismiyle isimlendirir. Batıl isminin kelime karşılığı ise kendi başında ayakta duramayan şey demektir. Batılın en basit sözlük manası kendi başında ayakta duramayan şey demektir. Fakat Allah'ın bize sunmuş olduğu dava ise davayı sunanın hak olması hasebiyle hak bir davadır. Davayı bize teklif edenin baki olması, onun sonsuz olması, onun hiçbir şeye ihtiyaç duymaması davasının da aynı şekilde kendi başında kaim olmasını sağlar. Bizlerin bu davaya sahip olması davayı ayakta tutmak değildir. Dava zaten ayakta bir şekilde gider. Biz kendi ayakta durmamız için, kendi sabitemiz için, kendi iyiliğimiz için, kendi menfaatimiz için aslında, uhrevi menfaatten bahsediyorum burada. Bu davaya sıkı sıkıya sarılmakla mükellefiz. İşte şehit dediğimiz kişi şahitlik aşamasından sonra Allah'ın kendisine sunmuş olduğu onlarca ölüm çeşitlerinin arasında Allah'ın istediği ölümü o kadarın o kadar ölümün arasında seçen kişidir. Ve e, yaratan, ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır. Var eden Allah'tır. Kişi şehit olmakla beraber, şehitliği tercih etmekle beraber yaratanın aslında en hoşnut olduğu bir ölümü tercih etmiş olur. Bu manada aslında şehitliğin bir vefa manası da vardır.
Allah nasıl istediyse, var ettiği gibi, hayat verdiği gibi nasıl yaşadıysan senden o şekilde ölmeni istiyor ya Allah Azze ve Celle. İşte onun bu sözüne karşılık, sana hayat vermesine karşılık, sana oksijen vermesine karşılık Allah'ın istediği ölümlerden bir ölümü aslında seçmenin ismi şehitliktir. Bu açıdan baktığımızda gerçekten İslam'daki en üst makamlardan bir tanesinin neden şehitlik olduğunu bir nebze daha anlamış oluruz. Konu hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iki hadisini inşallah aktarıp onun da şehitlikle alakalı, bu yolda canını vermekle alakalı e, bizlere bir, bir nevi müjde, biraz da teşvik edici sözlerini aktarmak isterim. Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Ümmetime ağır gelmeyecek olsaydı hiçbir seriyeden geri kalmaz, hepsine katılırdım. Allah yolunda şehit olmak, sonra tekrar dirilip tekrar şehit olmak, sonra tekrar dirilip tekrar şehit olmak isterdim buyurmuştur Peygamberimiz. Buhari ile Müslim'e geçen bir hadisinde. Peygamberimizin bu hadisini iyi incelediğimizde şunu görürüz. Nasıl bir Müslüman Allah yolunda vefat etmeye, Allah yolunda ölmeye, Allah yolunda can vermeye nasıl hırslı olmalıdır? Nasıl mücadele etmelidir? Ölüm Allah'tandır. Ölümün nasıl geleceği Allah'tandır. Halid bin Velid gibi hayatının her zerresi ve karesi, metrekaresi kılıçların gölgeleri altında yaşayıp yatağının belki yastığının ucunda vefat edebilme durumu söz konusudur. Fakat birazdan okuyacağım hadisi şerif bu konuda bizlere müjde verir. Peygamberimiz yine bir hadisinde şöyle buyurur. Şehitliği samimi olarak isteyen birisi şehit olmasa bile sevabına nail olur buyurmaktadır. İmam Müslim'de geçen bir hadistir bu. Hadisin Arapça metninde geçen bir kelime çok önemlidir. O da şudur. Men talebe şehadeti sadikan. Kim şehadeti sadık bir şekilde isterse, talep ederse, ona talip olursa. Yani sadıkan dediği Peygamberimiz sadık bir şekilde, sadakatle, samimiyetle, yürekten ve gönülden bu işe birisi gönülden bunu istiyorsa, o kişi yatağında ölse bile Allah Azze ve Celle onun o güzel niyetinden, o sadık ve samimi niyetinden ötürü o Müslümana şehit sevabını verebiliyor. Bu bizim sözümüz değil. Bu Peygamberimizin vermiş olduğu bir müjdedir. Dolayısıyla burada önemli olan yalancı isteklerle yaşamak değil, e, ütopik bazı duygularla yaşamak değil, duygusal bir şekilde olsa ben de ölürüm, ben de yaparım demek değil. Canı gönülden samimi bir şekilde Ve Allah'ın razı olacağı ölüm için mücadele ederek aslında bunlar ortaya konabilir. Bir Müslüman bunu samimi bir şekilde istiyor. Fakat daha savaş ortamı bile yok. Peygamberimizin zamanındaki gibi, Asr-ı Saadet'teki gibi bir Bedir gazvemiz yok. Bir, bir Uhud gazvemiz yok. Bir Tebuk savaşı yok. Fakat her asrın kendisine göre bir mücadelesi vardır. Yeri geldi mi kılıçla, yeri geldi mi kalemle, yeri geldi mi tebliğ ve davetle bu dava bir şekilde yürür. İşte bunların en zoru şeydir, savaştır. Allah Azze ve Celle ayeti öyle buyurmuştur. Kutibe aleykumul qitale ve huve kurhul lekum. Sizin hoşunuza gitme, gitmese bile savaş size farz kılındı. Sizin hoşunuza gitmese bile, size kerih gelse bile, bakın muhatap burada Bedir'de mücadele etmiş ashabtır. Hoşunuza gitmese bile savaş size farz kılındı. Savaş bu işlerin en zorudur. Biz daha bu zor bir yana, daha kolay bazı mücadeleler için, bazı çaba ve gayretler için kılımızı kıpırdatmazsak, o zaman hangi yüreklilikten, hangi peygamberimizin bahsettiği sadakatle bu işi istemekten bahsedebiliriz? Dolayısıyla değerli Müslümanlar, bu iş evvela gönül işidir. Bu davaya sarılmak, onun için kılını kıpırdatmak, onun için bir şeyler yapabilmek, hiçbir şey elinden gelmiyorsa elini açıp Allah'a dua edebilmek, işte bunlar bu işte gönüllü olmanın birkaç manasıdır. <clears throat> Allah Azze ve Celle bu konuda sözlerini yerine getirenlerle alakalı şöyle bir ayet-i kerimeyi bizlere sunmuştur. Ahzab suresi yirmi üçüncü ayette. Müminler içinde Allah'a verdikleri sözün, sözde duran nice erler vardır. İşte onlardan kimi sözüne yerine getirip o yolla canını vermiştir, kimi de onu beklemektedir. Onlar hiçbir şekilde Allah'a vermiş oldukları sözleri değiştirmemiştir. Değiştirmeyi teklif bile etmemişlerdir. Değiştirmeyi akıllarından bile geçirmemişlerdir. Burada Allah Azze ve Celle iki gruptan bahsediyor. Bir, Allah'ın onlara lütfettiği şehitliğe talip olup bu uğurda kanını vermiş ve sözünü tutmuşlardan herkes söz verir. Fakat mesele vermiş olduğu o sözle karşı karşıya kaldığında o sözün hakkını verebilmektir. Arkayı dönüp kaçmamaktır. Sorumluluk tepemize bindiğinde ben yapamam, ben, ben olmaz, benim e, zaaflarım var, dertlerim var, sıkıntılarım var dememektir aslında bu işin samimiyeti. Allah Azze ve Celle ikinci grubu da över. Bir grup da onlar hala beklemektedir der. Dolayısıyla umutsuz olmamak gerekir, ümitsiz olmamak gerekir. Belki bizler duamız ve temennimiz odur ki birinci gruptan olamasak bile Allah bizi o ikinci gruptan, bekleyenlerden eylesin.
<clears throat> Değerli Müslümanlar, Rabbim bizlere şahitçe bir hayat yaşamayı, bu şahitçe hayatı ispatladıktan sonra Rabbine dua edip bize o şehitlik makamını, o mertebeyi yaşadığımız çağda biraz zor bile olsa bizlere nasip etmesini Rabbimizden temenni ediyoruz. Bunlara bile gücümüz yetmese, olmasa da Peygamberimizin bahsettiği üçüncü grup, daha demin hadis-i şerifte okuduğum, o da kişinin en azından gönlünden sadık bir şekilde, samimi bir şekilde gönlünden geçirenler. Rabbimizden temennimiz olur ki en az da olsa Rabbim bizleri bu gruptan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil islam. Sadakallahul azim.